Evet, önceki haftalardan farklı olarak bir avantaj olmayacak ilk oyunda. Şartlar eşit olacak. Tabii şartlar eşit dedik ama kırmızı takımda kurallarımız gereği 7 kişi, mavi takımda 8 kişi yarışıyor. Zaten mavi takımın doğal bir avantajı var. Bakalım bu avantajı puana çevirebilecek misiniz? Dün bazı istatistikleri incelerken şuna baktık. İlk oyunu kaybeden hiçbir takım haftayı kazanamamış. Tahsin.
Yani çatırdamalar ister istemez başlıyor. Yani Eren abinin çok sevdiğim bir lafı vardı. Hani beyazın en güzel kendini gösterdiği yer siyah, siyahın da en güzel gösterdiği yer beyazdır. İnsanlar kaybedince bazen hırslarına yenik düşüp ya da bazı kafasındaki şeyleri yanlış cümlelerle sarf edip kalp kırabiliyor. Bu da ister istemez takım olma ruhundaki eksikliklere sebep oluyor mu? Bence oluyor. Bunu ara ara dönemlerde de yaşadık, gördük. Zaten bunun olmaması için elimizden geleni yapacağız. Bence bu hafta takımlar gerçekten aşırı dengeli. Avantaj konusunda da evet bu hafta bir avantaj oyunu olmadı ama haftalardır uğraştığımız avantaj oyununu otomatik olarak elde ederek başladık. Umarım bunu doğru değerlendirir, güzel yemek yapar. Haftayı galibiyetle bitiririz diye umut ediyorum.
Evet, üstelik bu avantaj sadece bir oyunda değil, 3 oyunda da olacak.
Evet.
3 oyunda da 8'e 7 yarışacaksınız. Ama Sergen'in de iddiaları var. Ben 2 kişilik hem yemek yaparım hem kaptanlık yaparım. O dezavantajı kaparım diye.
Şimdi benim kaptanlık yapmaya ihtiyacım olacağını zannetmiyorum. Bütün zaten arkadaşlar kaptan gibi hepsi maşallah. Kazanacağımızı düşünüyorum yani. Ben de yapacağım yani yemek. Hani kaptan yemek yapmıyor, yapmıyorlar. Neden yapmıyorlar ben onu da bilmiyorum mesela. Kaptan yemek yapabilir.
Yok, geçen hafta Hasan bütün tatlıları gene yaptı. Her zaman zaten tatlı yapıyor.
Kazanacağımı kesin biliyorsam, kaptansam, o yemeği yapıp kazanacağımı biliyorsam yaparım yani onu.
Azize sen etkilenenlerden birisin, açık konuşalım. Oyu aldığından bitiyor. Hafta bitiyor neredeyse.
Ama o zihniyetten çıktığımı düşünüyorum artık. Hiçbir şekilde.
Kolay değil.
Aşabiliriz şefim. Aşılmayacak hiçbir şey yok bu dünyada. Çok şeyler aştım. Bu yaparım yani hiç.
Yapabiliriz evet.
Benim aşamayacağım bir sorun değil bu. Çok istisnadır aşamayacağım sorunlar. Bu da aşabileceğim sorunlar arasında. Geçerim yani. Hepsi rakip.
Yani eksiklik nerede olduğunu bilmek büyük bir avantaj
Siz çökerttiniz.
Evet, evet.
oluyor yani.
Ya biraz duygusal bakıyorum ama burada bakmamalıymışız duygusal.
Senin ilacın bende Tahsin.
Sergen.
Efendim? Tahsin ilaç mı kullanıyor?
Tahsin'in ilacı bende şefim.
Öyle mi?
Sen niye iddiaya girmedin?
Doğru söylüyorsunuz. Tahsin, söyle bir şey girelim bir de.
Ne söyleyeyim ben?
He?
Sana bu hafta o bulaşıklar yıkatılacak bir şekilde. Ne zaman olur bilmiyorum.
Tamam, bulaşıkları yıkarım yenilirsek. 2-1 ama öyle yenilirsek. 3-0 demiyorum çünkü çok dengeli takımlar. Garanti yani, ben yine güveniyorum herkese. Ki sadece kendime de değil yani.
Emre, geçen hafta mavi takımda çok iyi iş çıkardın. 3'te 3 yaptın.
Sağ olun şef.
Gecenin en iyi yemeği seçildi yaptığın yemeklerden bir tanesi. Şimdi yine mavi takımdasın.
Sadece mavi takımda değil, burada olduğum için mutluyum. Bugünden sonra her anın keyfini çıkaracağım. Yani her saniye değerli, yüz binlerce kişi başvuruyor. Biz şanslılardan biriyim ben de. Buradaki herkes gerçekten burada olduğundan bayağı bir mutlu olması gerekiyor. Finale doğru gidiyoruz. Dostça rekabet başladı şefim. Bir bir eksiliyoruz. Haftaya 14 kişi kalacağız.
Yani yavaş yavaş ipi çektiğimiz için, sona doğru gittiğimiz için mutluyum.